Şu kablo habire buradan gelecek abi. Üstüne basmayın yeter.
6 Şubat depremlerinden sonra yıkılan öğretmen evinin yerine konulan 64 esnafın konteyner işyerleri bölgede başlayacak olan rezerv alan çalışmaları dolayısıyla yola doğru kaydırıldı. Esnafın iddiasına göre taşıma işlemi sonrasında konteynerların üzerinde bulunan saclar montelenmedi ve rüzgardan kaynaklı olarak uçarak diğer konteynerlara zarar verdi. Yetkili mercilere ulaşan esnaflar kendileriyle ilgilenilmemesinden yakınıyor.
Elektrik kablolarını sökme nedeninden dolayı sacları orada vidasız bırakmışlar. Var olan sıkıntıyı kendilerine söylediğimiz halde tabii kabloları almak için uğraşan insanlar vidalamayı yerine yapmadılar. Buraya taşıdıktan sonra o gece bir rüzgar oluşumu oldu. Şimdiki var olan rüzgar gibi. Gittikten sonra sabahleyin saat 8'de bir burada bir arkadaş beni aradı, esnaf arkadaş aradı. Dedi ki Yunus abi, senin dükkanın saclar uçmuş durumda. Hem senin camını patlatmış durumda hem de karşıdaki telefoncu arkadaşın camlarını patlatmış durumda. Dediler tamam biz söyledik, gelip yapacaklar. Ama o günden bugüne daha gelip giden yoktur. Geriye iki tane sacım kalmıştı. O iki tane sac da şimdiki rüzgarda uçtu. Şunu şu andaki uçan cam, uçan sacımız eğer birinin canına burada kıyılmış olsaydı bu sıkıntı olacaktı. Ben aramamıza rağmen sabahta böyle yine arıyoruz. Önce ulaşılmıyor. Sonra da açan kişi sekreter diyor ki bugün cumartesi pazartesi günü arayın. Şimdi ne olacak şimdi pazartesi günü de bekleyecek biz bu şekilde. Yani orada zaten 1,5 sene yakın kaldık. Orada bir mağduriyetliğimiz vardı. Şimdi şu anda buraya geldik. Burada da mağduriyetimiz başladı, yine devam ediyor.
Dün geldik, şuradaki camımız kırılmış. Yarın öbür gün bu saclar birinin boynuna gelse veya birinin, bak şuradaki yemin ederim iki tane cam yaptırdı. Belli bir küsurat para verdi. Ha devlet dedi ki yaptır faturanı kes biz vereceğiz. Amenna verirse o ayrı bir şey. Ama neden yani bir önlem varken o alınmaz gerekirken neden alınmıyor? Yani o yüzden bir önlem alınırsa bizi daha çok mutlu ederler.
Esnaf çatıların onarılıp konteynerların üstünün kapatılmasını talep ediyor.
Eksiklerimiz şimdi çatılarımız oradan kaldırılırken vidaları söküldüğü için ani çıkan rüzgarda uçabiliyor. Mesela berberimiz var burada Yunus abi. Onun çatısı uçtu. Esnaf telefoncu arkadaşımızın camını kırdı yerinden çıktığı için. Ha bunlarla alakalı zabıta müdürlüğü gelip tutanak tuttu. Ama biz bir an önce bu üstümüzün kapanmasını talep ediyoruz. Çünkü direkt güneş öğleden sonra benim içeriye vuruyor. Ürünlerimi yeni dizmeye başladım. Direkt lokumların üstüne vurduğu için bu da olur olmaz ürünü kötü edip çöpe atmama sebep olacak. Eksiklerin bir an önce giderilmesi biz esnaflar için iyi olacak. Elektriğimiz yok. Döşenmeye başladı. Pazartesi salı inşallah verecekler. En önemlisi de bizim için çatılarımızın onarılıp tekrardan üstümüzün kapatılması.